Beşiktaş Satranç Takımı Türkiye İş Bankası Süper Satranç Ligi'nde namağlup şampiyon oldu. Siyah beyazlar 4 Ağustos'tan bu yana Kocaeli'de oynanan karşılaşmalar sonrasında Türkiye şampiyonu olarak mutlu sona ulaştı. Türkiye İş Bankası Süper Satranç Ligi'nde namağlup şampiyon olan satranç takımı şampiyonluk kupasını düzenlenen törenle aldı.
Protokolümüzü ve sporcularımızı bırakmıyoruz. 2015 Türkiye İş Bankası Satranç
Beşiktaş Amatör Şubeler ve Beşiktaş Üniversitesi'nden sorumlu Yönetim Kurulu üyesi Erdal Karacan, Türkiye Satranç Federasyon Başkanı Gülkız Tülay, Beşiktaş Satranç Takımı Kaptanı Onur Atakişi tören öncesi açıklamalarda bulundu.
Mükemmel bir sezon geçti satrançta. Dediğimiz gibi satranç ligimiz gerek ülkemizde çok üst seviyede ve Avrupa'da da çok bahsedilen bir ligdir. Bu ligde takımımızın 4 sene içinde 3 defa şampiyon olması bizleri çok, Beşiktaş'ımızı çok mutlu kılmıştır. Bu konuda emeğe geçen başta menajerimiz Umut ve diğer sporcu arkadaşlara, camiam, Sayın Başkanımız Fikret Orman Bey ve yönetim adına çok teşekkür ediyorum. Başarıların devamlı olmasını istiyorum. Çok mutluyuz. İnşallah satrançtaki başarımız uzun yıllar devam edecek. Her zaman devam edecektir. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Sayın Başkan'a da böyle bir lig bizlere sundukları için tekrar teşekkür ediyorum.
Kesinlikle çok güzel bir organizasyondu. Türkiye İş Bankası Süper Satranç Ligi, satranç turnuvaları içerisinde en üst ligimiz bizim. Oldukça kaliteli bir lig, yıllardan beri devam ediyor ve kalitesinden hiçbir ödün vermiyor. Dünya satrancının önde gelen isimleri, Türk satrancının en kuvvetli isimleri burada yarıştı. 12 gün boyunca. Beşiktaş bizim çok sevdiğimiz, yıllardan beri hep en üstlerde, hatta çoğu yıllarda şampiyonluk yaşamış çok güzide bir kulübümüz. Beşiktaş'ın Türkiye İş Bankası Süper Satranç Ligi'nde aldığı bu güzel dereceyi, bu şampiyonluğu ben de canı gönülden kutluyorum. Umarım diğer futbol kulüplerine güzel bir örnek olur. Son derece güzel bir turnuvaydı ama çok iddialıydı. Çok çekişmeli maçlara sahne oldu. Beşiktaş'ın takım halindeki performansı, stratejik yönetimi, takım kaptanı Umut Atakişi'nin buradaki özverisi gerçekten hepimizin dikkatini çekecek kadar önemliydi. Ben tekrar sizin nezdinizde tüm Beşiktaş camiasını canı gönülden kutluyorum bu güzel başarı için.
Evet, şampiyon olduk. Çok mutluyuz. Çok zor bir lig oldu. 14 takımlı bir ligde 13 maçta 12 galibiyet, bir beraberlik aldık. Namağlup bitirdik.
Oldukça güçlü takımlar vardı. Özellikle bu sene 2-3 takım dışında bütün maçlarımız çok çok zordu ve hep tam kadro çıkmak durumunda kaldık. Tabii bu tip uzun mücadelelerde biraz daha fazla rotasyon yapmak isteriz aslında. Biraz bunu daha az yapabildik çünkü rakiplerden çok çekiniyorduk. Bugünkü son maçımızı bile 4.5-3.5 gibi böyle ucu ucuna bir skorla kazanabildik. Alışık olduğumuz bir tempo aslında çünkü bu bizim 11. sezonumuz ligde. Daha önce 4 defa şampiyonluk yaşadık ve bu 5. şampiyonluğumuz.